Merhaba sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, yepyeni haftaya hoş geldiniz. on dört yirmi Temmuz haftası, bakalım hayatınızda hangi konular aktif olacak, kendini gösterecek. Lütfen detaylı bir açılım olacağı için uyumlanın ve odaklanın rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Benimle karşılaşmanız tesadüf değil. Bunu videoyu izlediğinizde anlıyor olacaksınız tabii ki. Lütfen emeğe saygı açısından abone olmayı, bildirimleri açmayı, biliyorsanız güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları haftada iki defa izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında benim de rehberliğimde hayatınızda nasıl bir yolculuğa çıktığınızı anlıyor olacaksınız tabii ki. Ve sevdiklerinizle, görmesini istediğiniz kişilerle de kanalımı, videolarımı paylaşırsanız da destek vermiş olursanız bu anlamda çok kıymetli olacaktır. Destek ve takipler ve beğeniler ve yorumlar gerçekten çok değerli. Sizler de bu anlamda etkileşim yaratıp kişilerin daha fazlasını belki de şifalanmasını ve yolculuğa bizimle devam etmesine fayda sağlıyor olacaksınız. Bakalım bu yepyeni hafta size hangi enerjileri getirecek? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, senin burcunda bir dolunay gerçekleşti. Neler hissettin, neler yaşadın? Arınma oldu mu? Farkındalık oldu mu? Yeni hedefler, kendinde aldığın kararlar oldu mu? Bakalım bu hafta neler getiriyor sana? on dört yirmi Temmuz haftası. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, hayatınızın son beş yılından daha iyi bir sürece girdiğinizi söyleyebilirim. Hayat sizin için aslında daha koruyucu enerjiler kendini gösterirken daha böyle olumlu haberler alabilir, kendinize iyi gelen bir eğitime sığınabilir, daha güçlü müesseselerle bağlantı kurabilir, hatta ve hatta daha güçlü insanlarla birlikte hayatınıza ve yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Bu ibareler özellikle sizin doğum gününüz civarına kadar devam edecek ama ilk kar düştüğü Kasım Aralık ayları civarı biraz daha aslında bunun etkilerini de görüyor olacaksınız. Bu hafta itibariyle hayatınızda kendi yolunuzu çizmek amaçlı harekete geçeceksiniz.
Daha değerli yaşamak, daha değerli eğitim almak, daha kariyerli olmak ya da kendi adına almış olduğun belki de hayatında kararları uygulamak için işte o yolu açıyor olacaksın. Yaklaşık dokuz aydır hayatında özgürlük alanında bir kısıtlanma yaşadıysan bu hafta zincirlerini kırma durumuna gelebilirsin. Belki kendi hayatının kontrolünü tam ele geçiremedin ya da bazıları belki senin hakkında karar veriyor ya da bulunduğun koşul ve şart aslında seni bazı kurallara tabi tutuyor olabilir. Bununla da ilgili belki de zincirlerini kırma isteği içerisinde olacaksın görünüyor. Geleceğini tam göremiyor gibi hissediyorsun. Belki de bu hafta son dokuz ayın bir tahlili, tahlili de olabilir senin açından. Bu hafta özellikle anılar gündeminde olacak. Çocukluk anıların, çocukluk arkadaşların, belki üniversite lise hayatın, oradaki arkadaş grubun ya da yaşadığın bir ilişki geçmiş gündeme gelirken mutlu anılara doğru bir yolculuk yapılırken o günlere duyulan bir özlem de ya da özleyen bir kişinin belki de seninle iletişime geçmesi de söz konusu olabilir. Önündeki yaklaşık Eylül on beşe kadar hayatında belli bir program içerisinde dahil olacağın ve hayatını daha planlı yaşamak adına aslında bu hafta itibariyle bir adım atacağın da görünüyor. Detaylara geçelim bakalım. Şimdi dokuz aydır belki de hayatında uykusuz geceler, rüyalar, uyku bozukluğu, anksiyete, bazılarınız için içsel olarak kendini fazla sorgulama, özellikle başarısız olmaktan korkma duyguları var olmuş. Bu hafta kendi yolunu çizerken yine sen acaba başarılı olabilecek miyim, olabilecek miyim? Kendinden biraz şüphe duyacaksın ve iç dünyanda kendini sorgularken bu eziyeti kendine yapmamanı tavsiye ediyorum sana. Kederli günler geride kaldı, net söylüyorum sizin için. Daha fazlasına odaklanıyorsun. Bak bir şans ayağına geliyor bu hafta ama sen bu şansı biraz küçümsüyor gibisin ki daha fazlasını istiyorsun. Hafif melankolik olma durumları da söz konusu, detaylarda bakacağım. Geçmişten biri sizi stalk yapabilir, yazışmalarınıza bakabilir, fotoğrafınıza bakabilir, bir şekilde izleniyorsun, beğeniliyorsun, göz hapsinde tutuluyorsun gibi bir durum bu hafta hayatınıza akıp geliyor. Şimdi yedi gün boyunca hayatında gelecekle ilgili yapmak istediğin planlarda bir kafa karışıklığı yaşayabilirsin. Bu da seçeneklerinin fazla olmasından belki de kaynaklanacak. Hayata dair yapmak istediklerinde hayat sana belirli şanslar sunabilir ve orada aklın karışabilir.
Soru cevap yapacağım videonun sonunda. Ayrıca alman gereken tavsiyeyi de sana haftalık olarak söyleyeceğim. Evet, bakalım detaylarda şimdi bu yeni haftada neler yaşıyor sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Özellikle aldığın yeni karar daha az sosyal olmak, kişilerle arana mesafe koymak, ayrıca paranı da korumak, borç vermemek adına olacak gibi görünüyor. Biraz daha konfor alanı içerisinde, yani evinde, yuvanda ya da kendini güvende hissettiğin alanda hayatını devam ettirmeye odaklanırken bazılarınız kendi alanını yaratmak, kendi konfor alanını yaratmak amaçlı bir yolculuğa çıkacaklar. Bu hafta itibariyle hayatında bir şekilde e, daha e, izole, izole edilmiş bir hayata yönelebilirsin mesela. Hedefler ve hayaller kurabilirsin. Bazı durumlara mola verebilirsin ve diyebilirsin ki iradeli bir şekilde, yalnız iradene sahip çıkacaksın görünüyor bu yolculukta hayatında. Bu kararlarında da istikrarlı ilerleyeceksin. Görüşmek istemediğin kişilerle de hatta telefonda blok da yapabilirsin gibi görünüyor. Arada kalmış bir durum var hayatında. O da beklediğin bir haberle ya da belki de gelecek olan bir kişiyle de alakalı olabilir ama hayatında ileri hedef koyduğun görünüyor. Artık geçmişe sırtını döndüğün ve geri dönmek istemediğin, bu yüzden de başarıya odaklandığın, hayal ve hedeflerine odaklandığın üç haftalık döngüye giriyorsun. Burada üç hafta içerisinde hayatında ileri adım atmak üzere bir eylem içerisinde olacaksın. Burada kendini çok sorgulama, çok da eziyet etme kendine. Bir şekilde beklediğin haber gelecek görünüyor ve sen ileri doğru gideceksin aslında. İletişim kaynaklarında bir daralma ve kısıtlanma yaşayabilirsin bu hafta. Aslında Merkür ileri giderken sen belki de kontaklarını kapatabilirsin. Bir anlamda birileri belki de seni bloklayabilir. İletişimde engel gördüm burada çünkü. Ee, ulaşamayabilirsin birilerine ya da bir engellediğinde görebilirsin telefonda ya da mesajlar bölümünde olabilir. Bir şekilde e, tam kendini belki de anlatamıyorsun gibi ya da tam iletişime geçemiyorsun gibi kendi e, iletişim kaynaklarınla ilgili bir kısıtlanma söz konusu olabilir. Bu süreç Merkür'ün gölgeli hareketleri olduğu için elektronik anlamda ya da sosyal platformda engeller doğabilir. Mesela arkadaşlarınıza ulaşamayabilirsiniz. O arada internette bir kopukluk meydana gelebilir. Küresel çapta olabilir bu. Siz bundan etkilenebilirsiniz bir anlamda. Bazı durumlarda oluşabilir gibi görünüyor.
Bir de birilerinin sizi fazla manipüle etme durumu var. Böyle gözünüzü boyayabilecek insanlar olabilir. Her şeyi yaparım, merak etme, seni çok seviyorum, istediğini yapabilirim deyip de kendini olduğundan daha üst seviyede gösterip de sizi manipüle et, etmeye çalışabilir. Orada amacı sizi bir şekilde kontrole almak o kişinin. Burada işte özgürlük alanınızın kısıtlandığını bu anlamda hissedebilirsiniz ayrıca. Bundan sonraki hafta yirmi beş Temmuz'da Aslan yeni ayına varan süreçte hayatınızda elde edeceğiniz bir şans kapınızı çalacak. Belki de uzun zamandır iletişim kaynaklarınızda yaşadığınız daralma ya da alamadığınız bir mesaj varsa bu da etkili bir şekilde tarafınıza ulaşabilir bu hafta. Geçmişten gelen sorumluluklar da hayatınızda olacak açıkçası. Bir, okul ve eğitim, akademisyenlik konuları hayatınızda olacak. Bu anlamda bir aslında e, sorumluluk üstleniyor olacaksınız. Bu sorumluluğunuz yaklaşık olarak iki ay iki hafta devam edecek hayatınızda, üzerinizde. Yeni bir eğitim olabilir, seminer, sertifika programı olabilir bazılarınız açısından. Eski bir konunun, eski bir sorumluluğun gündeme gelmesi ve sizin de bunu bu yaz döneminde belki de üstlenip de devam ettirmeniz söz konusu da olabilir hayatınızda. Ee, bir önemli detay incelenmeye tabi tutuluyor hayatınızda. Bu da şu: siz merak ettiğiniz bir konuyu, bir kafanıza takılan bir detayı özellikle belki Google üzerinden ya da A I üzerinden sorgulamaya da gidebilirsiniz. Pek A I kullanacağınızı tahmin etmiyorum. Sizin de zeki olduğunuz için. Orada siz belki Google'dan bir şeyler araştırabilirsiniz gibi görünüyor. Eski arşivlere ya da eski belgelere bakılma durumları da söz konusu olabilir güncelinizde bazılarınız açısından. Ama bir detay hayatınızda sizi böyle bayağı bir düşündürüyor. Bu da şu: bir şey olmalı mı, olmamalı mı? Hayatımda, özel hayatımda gereksinimler devam etmeli mi? Yani biri olmalı mı, olmamalı mı? Bekarlık mı, evlilik mi? Biraz da böyle sanki bu konularla ilgili bir güncelleme hayatınıza akıp gelecek. İlişki hayatınızla ilgili olarak ilişkisi olmayanlar özellikle Eylül on beşe kadar partnerlik ilişkinizle ilgili belki de planlı programlı bir partnerliğe başlayabilirsiniz. Bu da ne demek? Bu ilişkiye başlamak, sonra da bu iki buçuk ay içerisinde biraz daha belki de düzene oturtmak açısından olabilir. Ve ayrıca belki de bir ciddi e, statü durumuna götürmek bir iki buçuk ay içerisinde de hayatınıza akıp gelebilir. Senin burcunda gerçekleşen dolunay Aşk hayatında kararlar aldırmış sana açıkçası. Sen de bu hafta onları uygulamaya başlayacaksın gibi görünüyor. Sözler ve taahhütler. Karşılıklı ikili ilişkilerde verilen söz ve taahhütlerin vadeleri var. Şu kadar vade veriyorum sana, bu kadar vadede gerçekleşirse gerçekleşir, gerçekleşmezse hani ben bu aşkı pek de yaşama taraftarı değilim gibi de bazılarınız konuşacak gibi kendi aralarında açıkçası. Hayal ettiğin, belki de gerçekten yaşamak istediğin bir ilişkiye de kavuşabilirsin görünüyor. Bu iki buçuk aylık zaman dilimi içerisindeki her dolunay bu konuyu sizde bir aktivasyon gerçekleştirecek. Hayatında şu anda bu hafta içerisinde bir kafa karışıklığı yaşayabilirsin. Bu kafa karışıklığın e, anne ile alakalı bir konudan olabilir ama annenin konforu, rahatı, zenginliği, şifası, iyileşmesi gibi konular da hayatına gelebilir. Bu da bir şekilde aslında anneden doğan rahatlık ya da annenin hayatına akıtacağı zenginlik bazılarınız için olacak. Hayat sana o kadar iyi davranacak ki bir anlamda bu hafta bazı konfor alanları yaratacak. O kadar ki çeşitlilik sunacak ki sen de seçimde zorlanacaksın. Bu da demek oluyor ki bazı işlerin o kadar kolay hallolacak ki sen de hayatın sana sunduğu o kadar güzel seçenekler içerisinden hangisini seçeceğini belki de bir anlamda şaşıracaksın. Ama her şey kolay olacak. Bu kadar kafa karışıklığına gerek yok. Bir şey seçmeye kendini zorlama. Kolaylıklarla bu süreç gidiyor olacak ve sen aslında rahatlık içerisinde olacaksın. Biraz rahatına bak. Kafan karışmasın diyorum. Çalışma temposu ya da eğitim temposu içerisindesin. Bir tatile doğru gidiyorsun açıkçası. Bir dinlenme, bir molaya doğru gidiyorsun. Sınav temposunu atlattın gitti. Rahatladın ve bir kısa mola verip kendini belki de ödüllendirip, belki eğlendirip, belki de uykuda vakit geçireceksin. Bazı oğlakların fazlasıyla uyuma süreci olabilir. Bu da sizin için belki de bir enerji depolama sürecidir. Kendini hazırlıyorsundur başka bir sürece aslında ya da başka bir serüvene ya da savaşa diyebiliriz. Hayatında dört aydır yorulduğun bir tempo varsa bitti gitti söyleyebilirim ki dinlenme safhasına doğru artık senin için geçiş başlıyor bu yazda ayrıca. Ve sonrasında tabii ki hayatında yeni bir serüven daha başlıyor olacak. Şimdi soru cevaba geçelim bakalım. Başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlakların hayatlarında bu hafta.
Evet, bu hangi konuda yaşanacak bir ona bakalım. Şimdi sevgili oğlaklar, özellikle şunu söyleyebilirim ki hayatınızda koruyucu enerjiler şöyle olacak gibi görünüyor mesela. Birisi sizi sahiplenmek isteyebilir. Bu sahiplenme enerjisi sizde baskı yaratabilir. Ve siz aslında hani kendi yapmak istedikleriniz var. Tamam, hoş, ben koruyacağım diyor ya da bir şekilde benimsin diyor. Ee, e, ama siz onu belki de baskı ya da stres hissedebilirsiniz. İlişki hayatınızla ilgili olacak bu. İlişki hayatınızın içerisinde belki de ağır gelen bir ilişki olabilir. Sorumluluğu fazla olabilir. Ya da belki de o kişi fazla yüklenebilir size ve burada da bu ilişkinin harap olma olasılığı görünüyor. Kendi adınıza siz daha akıllı, daha erdemli, daha güvenli kararlar ve adımlar atacaksınız. Fakat hem ilişki hayatınızda hem de çevresel faktörlerin yıldırmaları var sizin üzerinizde. İlişki hayatından gelecek olan, hani bu işi belki de çok ciddiye alalım, bir şekilde adını koyalım denebilir ama sen orada hazır olmayabilirsin, yapacakların olabilir orada. Ya da bir şekilde bir ilişkin vardır. Bu ilişkine çevresel faktörler baskı yapabilir. Yani bozma eylemine de girebilirler gibi görünüyor bir şekilde. Kendini belki de fazla bir sorumluluğun altına girip de onun ağırlığı altında kalmış hissedebilirsin. Bu arada kendinizle ilgili belki de hani dedikodu diyebiliriz mesela. Birisi hiç söylemeyecek bir sözü de söyler ama sen o kişinin o sözü söyleyeceğini hayatta belki ihtimal bile vermiyor olabilirsin. Bu konulara dikkat edelim lütfen. Çevresel faktörler derken hava şartlarından kaynaklı sağlık durumunuza da lütfen bu yeni haftada da dikkat edelim, olur mu? Kendinizi biraz yorgun hissedebilirsiniz. Baş ağrıları olabilir mesela. Dikkat edelim oraya. Başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara bu yepyeni haftada yay enerjilerine tabi tutuluyorsunuz. Bir şekilde hayatınıza yay enerjileri dahil olan bir kişi girebilir, girmek isteyebilir. Kıskançlığa maruz kalabilirsiniz. Birileri sizi aşırı sahiplenmek isteyebilir, kıskacı sokmak isteyebilir. Ve bu anlamda da belki de hayatınızda negatif enerjilerin yüklenmesine sebebiyet verebilir. Sizin de bazı şekilde negatif enerjileri iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Birilerinin sizi dibe çekmesine izin vermeyin kesinlikle diyorum. Kendi içsel enerjinizi pozitifte tutmaya çalışın. Başka hangi enerjiler var? Araç seyahatleri gündeminize gelebilir bu arada mesela. Bazılarınızın araç alım satımı ya da araç modelini değiştirme durumları da doğabilir.
Sevgili oğlaklar, dediğim gibi Eylül on beşe kadar hayatınızla ilgili planlama aşamasına giriyor olacaksınız. Hatalarınızdan ders alıp varsa daha yeni planlar içerisine gireceğiniz, kendi hayatınızı daha belki de artık programlı yaşama isteğine yöneleceğiniz haftaya başladınız. Başka görmeniz gereken ne var? Bakalım. Başka görmen gereken ne? Aşk hayatınla ilgili olarak özellikle yirmi bir günlük süreçte olumlu bir açı var. Uzlaşmalar, anlaşmalar, tatlı sohbetler, aşkın internetten gelmesi ya da bir aracı vasıtasıyla, belki de arkadaş vasıtasıyla aşkın e, sizinle buluşması diyebiliriz. yirmi bir günlük süreçte ya da ayın yirmi birinde aşk konusu gündeme gelecek. İletişim ve diyalog, çözüme ulaşan noktalar. Bu arada bu yirmi bir günlük süreçte bir imza süreciniz olabilir. Bu imza süreciniz bir eğitimle alakalı olabilir, bir yerin alsatısı durumu olabilir, kiralanma durumu olabilir ya da bir sözleşme kontrat durumu da iş anlamında da hayatınıza akıp gelebilir ama tatlı tatlı olacak bu kesinlikle. Sizin için hem görüşme, hem aşk, hem sevgi, hem diyalog, hem uzlaşma, her şey çözüme ulaşıyor görünüyor açıkçası yirmi bir günlük süreçte hayatınızda. İkizler Burcu faktörü size bir çözüm sağlayabilir, tavsiye verebilir, öneri getirebilir. Bununla birlikte ikizler teması etrafınızda dönerken daha tatlı diyalogların da belki de hayatınıza gelmesine fayda getirebilir gibi görünüyor. Peki sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlakların bu hafta, yeni haftada alması gereken tavsiye nedir? on dört yirmi Temmuz haftasında alman gereken tavsiye nedir? Yeni aşklarla karşılaşabilir, seni heyecanlandıracak yeni olgular karşına çıkabilir, yeni şanslarla karşılaşabilirsin. Bunların içerisine balıklama atlayacaksın görünüyor. Dur ben bu fırsatı kaçırmayayım da ya bu iş fırsatı olur, ya aşk fırsatı olur ya da ilişkin içerisindeyken de belki de nabzın yükselmesi, heyecanın artması durumu da olabilir. Bu arada benim size tavsiyem, içsel olarak yaşadığınız bu haftaki heyecan yaratıcı olgularda kendi içinizde e, sizi e, biraz böyle hani panik atağa sürükleyecek durumlar olmasın. Bir şans, bir kısmet güzel ayağınıza gelebilir ve değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ama bu arada bunu değerlendirirken de hani böyle körü körüne atlamak değil de biraz sonunu düşünerek. Çünkü duygulardan ötürü dalgalanmalar yaşanacak görünüyor burada. Şanslı ve kısmetli bir hafta. Bu heyecanla birlikte biraz da hani siz mantığınızla birlikte zaten hareket edersiniz ama burada sanki içsel bir kalp, böyle kalbin aşırı çarpması. Evet aşk var ama nasip de var. Fakat Endişe, bir endişeli bir durumun da sanki doğabileceğini hissediyorum ben. Burada bunu iyi kontrol etmeye çalışın. Ani e, duygu dalgalanmalarına açık olma durumu var bu hafta. Bunu kontrol altına aldın mı iş tamamdır senin için diyebilirim ki kısmetli ve şanslı bir hafta. Her zaman diyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun, sevdiklerinizle ve kendinizle. Daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi haftada iki defa sakın ihmal etmeyiniz. Her zaman diyorum. Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de gelir size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.